Doğru article'ler kullanarak cümleyi tamamlayacağız. Buradaki olay şeyi sorgulamak lazım işte. Yani bu cümleyi okurken belirli mi belirsiz mi cümlenin içindeyiz yani. Mesela bakın chat. Bakın gördüğünüz boşluk var yani başka bir şey bilmiyoruz. Belirsiz olduğu için şu anda belirsizi kullanacağım ve şey. J'ai un chat. Yani benim bir kedim var yani. Yani j'ai le chat dediğim zaman ikimiz de biliyoruz ki hangi kediden bahsediyoruz. J'ai le chat. Yani o benimle. Ama biliyoruz yani. Siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Ama burada j'ai un chat dediğim zaman benim bir kedim var. Yani bir kedi işte. Yani rastgele bir. Siz tanımıyorsunuz. Ben tanıyorum. Yani bir kedim var. Mesela j'ai un enfant. Bir çocuğum var gibi. J'ai un enfant. Gördünüz mü? Siz tanımadığınız için belirsiz olmuş oluyor. Mesela ikinci cümleye bakın. Le restaurant en face de la rue. Gördünüz mü? Bu belirli işte. Çünkü karşıdaki. Yani en face de la rue est fermé. Yani kapalı. En face de la rue, yani rue biliyorsunuz işte. Yani sokak, cadde. Yani genellikle sokak, yani sokak işte street. En face de la rue, sokağın karşısındaki restoran. Yani belirli olduğu için burada un restaurant diyemeyiz yani. Çünkü yanlış olur yani. Anlam hatası olur. O yüzden belirli. Belirli olduğu için le. Aynı şekilde şurada bakın directrice ama je vais chez. Yani oraya gidiyorum yani je vais chez işte onun makamına gidiyorum, onun ofisine gidiyorum. Ve je vais işte Ali'den geliyor işte. Bunu görmüştük zaten. Hiç zor olmaması lazım. Ve belirli. Çünkü herhangi bir müdüre gitmiyorum. Directrice müdür demek. Bunu da öğrenmiştik. O yüzden belirli olduğu için je vais chez la directrice. Mesela burada da aynısı. Je mange. İşte ne yapıyorum? Yemek yiyorum. Ne yiyorum? Chips. Les chips. Yani chips demek. Belirli mi belirli mi? Yani paketi biliyorsanız je mange les chips. Yani siz aldıysanız paketi ve ben yiyorsam je mange les chips derim yani. Veya ben aldıysam ve şey yani beraber aldıysak biliyorsunuz yani masanın üstündeki cipslerden bahsediyorum ama siz bilmediğiniz için burada yani belirsiz olduğu için des chips. Niye de? Çünkü çoğul. Chips sonunda S var. Devam edelim. Sont ouvertes. Bakın yani fenêtre, pencere, pencere demek işte. Ve sont ouvertes yani açıklar. Yani sont ouvertes yani şu anda açıklar yani ve belli. Yani konuştuğumuz şey açık olduğu için demek ki ben de görüyorum yani. Belli olduğu için belirli tanımlık. Article défini ve çoğul olduğu için nasıl çoğul olduğunu anladım. Çünkü sonunda S var. Evet yani dediğim gibi böyle yani çok zor hepsini birden öğrenmek. O yüzden adım adım ama şu anda sadece şey üzerine odaklanın yani. Fenêtre, masculin mi féminin mi? Une fenêtre. O yüzden şey fenêtre'in feminen olduğunu bildiğimiz için E ile bitiyor. O yüzden la fenêtre de diyebilirdik ama şey sonunda S olduğu için çoğul. Çoğul olduğu için les oluyor.